Şey yapalım. Evet.
Başkanım buradayız.
Evet. Turu atarım da burada şeylerini bilmiyoruz şu an. Tamam. Biliyorsunuz birçok projeleri gerçekleştirmenin hep mutluluğunu yaşadık. Bugün de güzel bir gün. Ee, çevre dostu, yani ulaşım da önemliydi biliyorsunuz.
MEÇAP projesi kapsamında iki otobüs, yirmi beş elektrikli motosiklet ve yirmi otuz skuterla beraber Antalya'mızda yine hizmet etmeye devam edeceğiz. Bütün amacımız gelecek nesillere tertemiz bir Antalya, güzel bir Antalya bırakmak için çevre dostlarıyla birlikte bu proje kapsamında bunu gerçekleştirmenin de mutluluğunu yaşıyoruz. Burada çalışma arkadaşlarım da bu anlamda hem kamusal bina olarak da biliyorsunuz G E S'lerimizle ilk ödül alan hem iklim dostu hem çevre dostu kamu binası olarak bu belediye binamızda biliyorsunuz G E S'lerimiz var. Ulaşım dairelerimizde ve tüm ASAT dahil olmak üzere kamu binalarımızda G E S'lerimizi çoğaltıyoruz. E, hedefimiz iki bin elli yılında sıfır karbon salınımı, yani daha güzel, daha e, çevre dostu bir Antalya olarak e, yolumuza çevre dostlarımızla, çalışma arkadaşlarımızla beraber e, devam edeceğiz. Bu e, MEÇAP projesinde de emek veren, katkı koyan çalışma arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Ayrıca bugün e, Türkiye'mizde ulaşıma büyük destek veren Karsan firmasının yetkili e, Genel Müdür Yardımcısı Muzaffer Bey ve ekibi de burada. İki elektrikli otobüsle onlarla beraber e, bugün bu törende bulunuyorlar. Onlara da ayrıca çok teşekkür ediyorum. Çevre dostu olarak katkı koyan herkese emekleri için teşekkür ediyorum. Güzel bir Antalya için çalışmalarımıza aynı azim ve kararlılıkla devam edeceğiz.
Çevre ve doğa dostu Antalya hedefiyle çıktığımız yolda birçok alanda olduğu gibi ulaşım sektöründe de e, çevre dostu, karbon salımını azaltan, hava kirliliğini azaltan uygulamalarımıza devam ediyoruz. E, elektrikli scooter, elektrikli motorlardan sonra elektrikli otobüslerimiz de araç filomuza, belediye filomuza katılmış oldu. Bu anlamda tabii e, öncelikle temiz bir havaya e, önemli katkıları olacak. Buradaki iki elektrikli otobüsümüz ve motorlarımızla biz e, toplam iki yüz ton yıllık karbon salımını azaltmış olacağız. dört yüz seksen bir ağacımıza eşdeğer bir temiz hava sağlamış olacağız. Öte yandan e, sağlıklı bir toplum için atılmış önemli bir adım olacak bu Antalya'mıza. Bir diğer konuda e, akaryakıt tüketimi dizel bir otobüste şu anda yıllık dokuz yüz bin T L civarındayken güncel fiyatlarla elektrikli otobüsle bu üç yüz bin T L civarında olacak. Yani üçte bir oranında bir tasarruf da sağlamış alacağız ama biz MEÇAP projesi kapsamında hem Ulaşım A Ş'ye hem de belediye binamıza E, yaptırdığımız depolamalı GES'lerle, ki bu Türkiye'de sadece bizde olan, hiçbir kamu kurumunda olmayan GES'lerdir. Buradan sağladığımız enerji ile biz elektrikli e, şarj istasyonlarımıza bu proje kapsamında buraya elektrik vereceğiz ve buradan da bu araçlarımızı e, elektriğini sağlayacağız. Dolayısıyla bizim hedefimiz tamamıyla maliyetleri sıfıra indirmek.